Suriye'de şiddet hız kesmeden devam ederken Beşar Esad yönetiminin muhaliflerin yoğunlukta olduğu kentlere ağır bombardımanı sürüyor. Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü ülkede ayaklanmanın başladığı Mart 2011'den bu yana hayatını kaybedenlerin sayısının 14 bine ulaştığını bildirirken Uluslararası Af Örgütü Şam yönetiminin insanlığa karşı suç işlediğini açıkladı. Örgütün yetkilisi Donatella Rovera incelemede bulundukları ülkenin 20'den fazla noktasında yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
Wherever I went, in every town, in every village, there was a very similar pattern, i.e. Soldiers who went in in very large numbers for very short but very brutal incursions where they extrajudicially executed young men, burned down their homes.
İster bir kasabaya veya bir köye gidelim aynı olayla karşılaştık. Çok büyük sayılarla hızlı ve vahşi bir şekilde bu yerlere giren askerler yargısız infaz yaparak genç erkekleri katlediyorlardı. Evlerini yakıyor, tutukladıklarını da işkence ediyorlardı.
Those whom they arrested were then tortured in detention.
Birleşmiş Milletler gözlemcileri günlerdir bombardıman altında olan Haffe'ye muhaliflerin çekilmesiyle girmeyi başarırken tamamen tahrip olmuş ve terk edilmiş bir kasabayla karşı karşıya kaldı. Gözlemciler sadece iki kişi bulabilirken onlar da yaşananlar hakkında konuşmayı reddetti.